Herkese merhaba. House Flipper'ın altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yeni ofisimiz olacak. Bu ofisimizi satacağız. Şöyle arkadaşlar şuradan ofisimize bir girelim. Şimdi şuradan bakalım arkadaşlar ne alabiliriz. yüz doksan binimiz var gördüğünüz gibi. Bak şu iyiymiş mesela. Bak şu neymiş, yüz on bin. Şimdilik arkadaşlar şunu alacağım ben. Buna masraf doluyor ya içine. Ona da para gerekiyor. Şöyle yüz altmış dokuz bin olan bir evimizi alalım. Ve arkadaşlar şimdi yeni ofisimize geldik. Şuraları bir temizleyelim. Şuraları bir temizleyelim. Ya bunları aslında kullanabilir miyiz? Adamlar dışarı atmışlar. Şöyle çevresinde bir gezeyim. Temizlenecek yer falan varsa temizleyelim. Tamam, çevrede herhangi bir şey yok gibi. Buralarda artık dış cephe yaparız. Tamam, şimdi içeri bir girelim. Şuradan çöplerimizi falan alarak başlayalım. İçerisi bayağı gördüğünüz gibi bayağı kötü durumda. Şunları asalım. Şöyle arkadaşlar şimdilik böyle asıyorum. Onu düzeltiriz. Şu çöpleri toplayalım. Ya şunu da ta-, şey yapalım da satalım da. Artık yenisini alırız ya. Masaları falan ne var ne yok. Şöyle arkadaşlar bunu da satacağız. Ha, şuraları bir temizle. Çöplerimizi alalım arkadaşlar. Şöyle eliminen. Eliminen çöpleri alalım. Ya şunları satalım bak. Şu bardakları falan. Burada ne temizlenecek? Tamam. Şu pencereyi de temizleyelim.
Tamam. Buraya ne takılacak? Alçı kullanacağız burayı, tamam. Şu prizde şey yapalım, tamir edelim. Prizimiz tamam arkadaşlar. Şimdi şunları da bir sat. Burayı da temizle aynı şekilde. Burası neymiş? Burada da bir odamız var. Bunu da eşyaları satacağım. Bu odamız da tamam. Şimdi şuraya geçelim. Eşyalarımızı satalım. yirmi iki binimiz var. Umarım paramız yeter. Yetmezse de arkadaşlar ev falan yaparız bu arada. Diğer ofiste sattığım zaman oradan da para gelir. İyi kötü bu evi toparlarız. Şuraları da temizleyelim. Şimdi şunları da satıyoruz arkadaşlar. Bunu sat. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuradan başlayacağım ben. Tamam, şunları da sat. Burada ne varmış? Ha, priz yaptık onu diyor. Buraya bir tane radyatör alacağız. Şimdi arkadaşlar ben buraya bir tane boya seçeceğim. Şöyle arkadaşlar boyamızı seçtim. Boyamızın adı badem rengi. Şöyle en büyük boyadan aldım arkadaşlar bir tane. Bütün odalar aynı rengi şey yapmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Şuradan başlayalım. Ha, ne oldu? Ha, arkadaşlar şey diyor. Şuradan sıva yapacağız şimdi, dur.
Şöyle arkadaşlar bir tane de sıva kovası aldım. Şimdi şunu tamam. Şöyle aşağılara gördüğünüz gibi arkadaşlar sıvamız yapılıyor. Buradan dolduruyoruz sıvamızı. Tekrar bir dolduralım. Tamam. Şimdi arkadaşlar boyayabiliriz. Şuradan başlayacağım. Ya sıvadık ya, daha nasıl sıvayacağız? Ha, şurasını kalmış. Tamam. Şimdi başlayabiliriz. Ya tekrar üstünden mi geçmemiz gerekiyor? Anlamadım ki. Ha, evet arkadaşlar tekrar geçmemiz gerekiyormuş üstünden. Şöyle başlayalım. Tamam, şimdi şuraları da şey yapayım ben. Sıvayla doldur diyor. Tamam. Şöyle tekrar üstünden geçiyoruz arkadaşlar bunların. Şöyle arkadaşlar sıvama işlemimiz bitti. Şöyle boyaya geçelim, geçebiliriz artık. Şuradan başlayalım. Şöyle arkadaşlar şimdi boyamızı bitirdik. Boyalarımızı bir dışarı alalım. Sen bir dışarı çık. Sen de çık. Şimdi arkadaşlar şu camı da temizleyelim. Ve bir dahaki bir sonraki odaya geçebiliriz. Tamam, aç camı. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bu odamıza gel bakalım. Şöyle koyayım. Sıvayı da koyacağız. Şu yerleri sıvıyoruz. İlk başta.
Şöyle arkadaşlar sıvamızı yaptım. Şimdi camlarımızı bir temizleyelim. Tamam. Bunu da temizle. Şimdi arkadaşlar şuraya bir tane radyatör istemiş. Onu ben takacağım. Şöyle arkadaşlar bir tane radyatör aldım. Hemen bunu birleştireyim. Şöyle tamamdır burası. Bir tane prizimiz var. Şunu da hemen takalım. Prizimiz de tamam arkadaşlar. Şurada bir tane daha var. Onu da yapacağım hemen. Prizlerimiz tamamdır arkadaşlar. Şimdi boyama işlemine geçebiliriz. Yalnız sıvayı bir dışarı alayım. Bunda işimiz yok zaten. Şöyle bir dur sen. Tamam. Boyamaya geçelim arkadaşlar. Şuradan şöyle başlayacağım tekrar. Şöyle arkadaşlar budamız da tamam. Şimdi boyamızı tekrar alalım. Şimdi sıra burada arkadaşlar. Şimdi bunun mutfağı neredeymiş ya? Burası da oda. Burası yani hepsi oda diye geçiyor arkadaşlar. Artık biz bakacağız neresini şey yaparsak ona göre ayarlayacağız. Burayı büyük ihtimal mutfak falan yaparım ya. Veya şuraya olabilir mutfak. Burası daha büyük. Şimdi şuradan alçımızı tekrar alalım bir. Şöyle tekrar sıvayacağız buraları. Alçımız tamamdır arkadaşlar. Şimdi şöyle alçımızı tekrar başka bir odaya koyalım. Burası tamamdı zaten. Bu odamız da tamam. Şöyle buradan şimdi başlayacağız arkadaşlar. Şuraya tekrar bir tane radyatör takacağım. Şöyle şurayı hemen birleştireyim arkadaşlar.
Tamamdır radyatörümüz. Hemen pencereleri bir silelim. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bunu boyamaya başlayabiliriz. Şuradan şöyle başlayalım. Bu odamız da tamamdır arkadaşlar. Şimdi şurada yeni bir prizimiz şey. Onu bakayım bir. He, yapabiliyoruz, tamam. Ha, bunun rengi mi böyleymiş? Tamam, bu burada kalsın o zaman. Şimdi boyamızı bir alalım. Diğer odamıza bir geçelim. Burası ne? Banyo. Burasını fayans yaparız arkadaşlar. Burayı da şey yaparız. Hemen şurayı da bir boyayalım. Işığımızı bir aç. Tamam. Şey dışarıda kaldı. Ha, ben mi yanlış gördüm? Burada. Tamam. Gel bakayım. Şu pencereyi bir temizleyelim. İçeri valla güneş girdi ya. Gerçi güneş de yok ya. Bulunca girecek. Şimdi şuraları tekrar bir fayans bir şeyi çekelim. Sıvamızı bir çekelim. Tamamdır. Sıvamız bitti. Şurada, şuradaki prizi bir şey yapalım. Tamir edelim. Allah elektrikçi Suat Usta prizleri tamir etmeye devam ediyor. Elektrikçi, fayansçı, duvarcı, her şey var bizde ya. Her meslek var. Boyacı.
Tamamdır. Elektrik işimiz bitti. Şimdi duvarlarımızı bir boyayalım. Şunu da dışarı alacağım. Belki şuraları şey yaparız. Şurada bir dursun bu. Şu kapıyı da bir kapat. Şöyle olanları gördüğünüz gibi kapısını kapatıyoruz. Şimdi şuradan boyamaya başlayalım. Şuradan başla. Şöyle arkadaşlar, bu odamız da tamam. Radyatörü şuraya bir takalım. Bunlar neymiş? Tamam, sıvamız biraz gelişsin. Fayans da gelişsin. Ha, tamirciye vereceğiz bir tane. Tam geliştir işte şunu. Tamam, şimdi gelişti. Şurada arkadaşlar bir tane şuradan radyatör alayım. Şurayı takalım. Tamamdır. Bu boyamızı da dışarı çıkartıyoruz. Şöyle şurayı koyduk. Ver bakalım sıvayı. Şimdi şuranın da bir ışığını yak. Bu da trafo kutusu burada. Şöyle arkadaşlar şuradan başlayalım. Şuraya da bir bakayım arkadaşlar. Şunu bir al. Buralarda sıvıyoruz. Tamam. Bununla işimiz kalmadı arkadaşlar. Ben bunu bir satayım. İçeri soktu bizi, dur. Aa, satmasaydık keşke ya. Şu kalmış şurada. Tekrar alalım bir. Tamam, koy. Tamam, şimdi sat. Her yeri yaptık. Şimdi boyamaya geçebiliriz. Şuradan başlayacağım. Burasının boyası da tamamdır arkadaşlar. Şöyle bunu da bir satalım. Şimdi buraya geldik. Şimdi şuralara bir fayans bakayım arkadaşlar. Şimdi şöyle aldım fayanslarımızı. Şuradan şöyle başlayalım.
Şimdi arkadaşlar şöyle bitirdik işlemimizi. Fayanslarımızı sattık. Penceremizi biz temizleyelim. Şimdi buraya ne lazım? Şöyle bir bakayım. Bu tamir olmuyor değil mi? Tamam. Buraya bir tane duşakabin bakacağım arkadaşlar. Şöyle duşakabinimiz hazırdır arkadaşlar. Buraya ne gelecek? Bir tane çamaşır makinesi. Çamaşır makinemiz de tamamdır arkadaşlar. Şuraya bir tane radyatör diyor. Hemen onu da alalım. Şurada vardı zaten radyatörümüz. Onu da şöyle koyalım. Tamam. Şimdi buraya ne lazım? Bir tane lavabo, bir tane de tuvalet. Hemen lavabomuzu da koyalım. Lavabomuz da tamam arkadaşlar. Şimdi tuvalet kaldı bir tek. Tuvaleti de alalım. Şöyle arkadaşlar bir tane de tuvalet aldık. Şöyle koyacağız. Tamam, birleştir. Tamam. Şuraya da bir tane ayna koyacağım arkadaşlar. Yani şöyle arkadaşlar buldum bir tane. Tamam, şöyle koyalım. Tamam, çok iyi oldu. Banyomuz bu şekilde arkadaşlar. Bence iyi oldu. Şimdi bu odamıza ne yapabilirim? Şunu bir kapat. Bir tane tuvalet. Şey, tuvaletimizi yaptık pardon. Şimdi burayı yatma odası yaparız. Yatak odası. Buraya normal oturma odası yaparız. Şurayı da mutfağı nereye yapsak acaba? Mutfak da var. Tamam, buraya bir oturma odasını yapalım. Şunu bir tamir et. Şuraya da bir tane radyatör koyalım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar yatak odasını şurayı, gerçi burası yatak odası çok küçük ya. Şey de yapabilirim bak. Şimdi şurasını ikisini yakacağız. Şurası yatak odası olacak. Burası mutfak olacak. Burada oturma odası. Nasıl fikir? Bence çok iyi. Şimdi yıkmaya başlarız arkadaşlar. Şuradan ben başlayayım. Şuradan bir yık bakalım. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi duvarımızı yıktık. Şimdi şu kapıyı bir sattım. Şurayı da dur, ne yapacağız? Boyamız bak var mı? He. Bak ne güzel işte bak kalmış. Hemen şunlara bir sür. Tamam. Şimdi yere de hemen şu fayanstan bir şey yapayım. Şimdi arkadaşlar mutfağımızda şöyle bir şey yaptım. Şöyle beyaz gördüğünüz gibi. Şimdi mutfağımızı bir yapalım. Ya şu kapımızı da acaba iptal mi etsek? Dur, he, satacağız bunu. Dur. Tamam, sattık. Şuradan duvar öreceğiz şimdi. Ör şuradan. Ne oldu, örmedi. Şuralarda mı yıkmamız gerekiyor? Bir yıkayayım bakalım. Tamam, şimdi ör. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi burasını bir boyayalım. Şöyle arkadaşlar şimdi boyamızı aldım. Şunları bir boyayalım. Şurada. Diğer tarafında var mı? Evet, orada da varmış. Tamam. Zaten burası banyo. Tamam. Burayı mutfak yapıyoruz. Şunu, şunu da bir satalım.
Burası oturma odası olur arkadaşlar. Burası yatak odası. Şu kapıları da bir satayım. Zaten eskimiş, yenisini alırız. Şunlar iyi gibi. Şunlar kalsın. Tamam, bu da iyi, bu da dursun. Tamam, şimdi mutfağımızı ben bir yapayım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bir tane mutfak dolabımızı aldık. Şimdi bir tane yemek şeyi koydum şuraya. Yemek masası. Şöyle arkadaşlar masamız da tamam. Şimdi ben sandalye koyayım arkadaşlar. Şuradan şöyle dört tane de sandalye koyacağız. Tamam. Şimdi bir tane do şey, buzdolabı koyayım. Şöyle arkadaşlar buzdolabımızı da aldık. Şöyle az daha şey koyayım buraya, dolap. Şunu biraz kaydır bakalım şöyle. Şöyle biraz kaydır. Şuraya da bir dolap koyalım. Şöyle arkadaşlar koyduk. Tamam. Şimdi mutfağımız tamam gibi. Şurayı, kapıları sonra alırız. Şurayı hemen bir düzenleyelim. Şuraya bir tane koltuk atayım. Şöyle arkadaşlar bir tane koltuğumuzu attık. Tam şöyle karşısına da bir tane televizyon koyacağım. Şöyle arkadaşlar koyduk. Masamız biraz küçük oldu ama olsun. Onu daha sonra düzelteceğim. Şimdilik bu kadar oluyor. Daha sonra eklenti ekleriz arkadaşlar. Şuraya bir tane yatak atalım. Yine aynı şekilde şuraya bir tane masa atarız. Şöyle arkadaşlar masayla sandalyemizi de attım. Şöyle yatağımızda gördüğünüz gibi. Kapı bakayım arkadaşlar. Kapılarımızı da aldıktan sonra videomuzu kapatabiliriz. Şu şekilde arkadaşlar kapılarımızı da aldık. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu evimiz bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki günde dış cephemizi büyük ihtimal yaparız. Şimdilik şurayı bir ofisimizi yapalım. Dur bakayım bir.
Şöyle ofisin yerini değiştir dedik arkadaşlar. Şurayı masaüstümüzü koyalım bir. Tamam. Şuradan tekrar girdik. Elde bulunan iki tane diyor. Şimdi bunu eve bir gideyim arkadaşlar. Buradan arkadaşlar evimizi satıyoruz. Şöyle açık artırmaya koyalım. Bakalım ne kadar verecekler. yetmiş yedi bin T L Cengiz Pazarcı abimiz. Hayırlı olsun diyeceğiz. Şöyle arkadaşlar paramız da gelmiş. Şöyle yeni evimiz bize hayırlı olsun. Bu masayı da satalım. Tamam. Şunu da sat. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.